Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle F P S F P S Shooting diye bir silah oyunu oynayacağım. Ya ben bu oyunu bir kere indirmiştim. Birkaç kez oynadım. Sonra beğendim. Gerçekten güzel bir oyunmuş. Şimdi şurada multiplayer'dan başlayalım. Bir de reklamlar olmasa çok şahane olacak. Arkadaşlar. Hemen şuradan kameramı da açayım. Ee, Nuke Area mı olsun? Ostain Ghost mu olsun? Hadi Ostain Ghost olsun. Ostain Ghost'tan başlayalım. Arkadaşlar bu arada ben birkaç tane silah almıştım buradan. Ben şunu alayım. Bu arada arkadaşlar bu oyun internetsiz bir oyun. Play Store'da öyle yazıyordu. F P S internet silah oyunu internetsiz yazıyordu Play Store'da. Gerçekten güzel bir oyun yani. Ben beğendim yani. Tabii ben P U B G'yi de daha çok seviyorum ama yani bu oyun biraz daha eğlenceliymiş. Tabii P U B G de eğlenceli. Evet, oyunumuz başladı. Oğlum ben niye boşa sıkıyorum ki, bir dakika. Oğlum öleceğim da. Bir isabet ettirebilsem. İyi, şunlar bendenmiş. Şöyle şuraya eğileyim. Bir tanesi dibimde. Dur ayağa kalkayım. Ha, öldürdüm. Ben maviyim değil mi? Aynen. Gideceğim her şimdi. Bak bu sefer gittim. Oğlum ateş ettikçe ekran sürekli yukarıya çıkacak. Sıkamıyorum ya bir türlü. Evet.
Canım da az. Harbi gittim ha bu sefer. Bak bu sefer gittim. Gittim. İyi de ateş ettikçe ekran sürekli yukarıya çıkıyor. Saldıramıyorum bir türlü. Dur şurada eğileyim bari. Dur eğilemiyorum. Lan oğlum dibime gelmiş. Hemen şöyle. Oğlum oyun çok donuyor, oynayamıyorum ya. Tabi tabletten oynadığım için normal. Ha öldürdüm. Tamam. Bunu da öldürdüm. Arkadaşlar yalnız çok az canım var ya. Maçın da bitmesine üç dakika kalmış. İyi ki süreyi veriyorlar burada. Gösteriyorlar yani. Ben gene öldüm. Sık öldür. Ana sıkmıyor. Mermim bitmiş. Baksana mermim yok. O zaman bomba atıyorum. Dur o zaman hemen bomba atıyorum. Hemen bomba atıyorum şuralara. Birini öldürdüm. Burada kendi kendine canım dolamıyor mu? Kendi kendime canım dolmuyor mu burada? Sanırım öyle bir şey yok. Maçın bitmesine iki dakika kaldı. Evet. Evet, birini daha öldürdüm. Baksana silah mermisi bitti. Mermim bitti. Mermi yok. Öldüm. Tam ben bombayı atarken öldüm. Tabii onlar da öldü. Onlar da öldü, ben de öldüm. Tam ben onlara bombayı atarken ben de ölmüş oldum. Hadi atsana. on beş tane bombam var ya. Niye atmıyor ya bombayı?
Baksana bombayı atmıyor. Vallahi ben kaçıyorum ya. Vallahi kaçıyorum ben ya. Hayır, beş tane bombam kaldı, bombaları atmıyor. Baksana peşimden geliyorlar. Oyundan, oyunda bir donmasa çok şahane olacak. Tabletten oynadığım için normal. Tabletlerde birazcık donuyor ekran. Hadi şimdi at bombayı. Oğlum atsana ya şu bombayı. Arkadaşlar bombayı atmıyor. Basıyorum ama atmıyor. İyi de bombam bitmedi ki. Daha beş tane bombam var. Eşitiz şu an. Aa bak gittim ha. Bu sefer gittim. Vallahi bak bu sefer gittim ha. Tamam ben burada bekleyeyim o zaman. Ben burada bekliyorum o zaman, tamam. Silahın mermisi bitti. Şuraya basıyorum. Ama bombayı fırlatmıyor. Nedense. Ben burada o zaman maçın bitmesini bekleyeyim. Silah mermisi bitti. Bombayı da fırlatmıyor. Baksana yirmi bire yirmi üç öne geçtiler. Daha ne güzel öndeydik. Bundan sonra daha güçlü bir silah alacağım. Bana daha güçlü bir silah lazım. Ben burada duruyorum valla. İyi, birini öldürdüler. Biri de bizim takımdakini öldürdü. yirmi dörde yirmi iki öndeler şu an arkadaşlar. yirmi altıya yirmi iki öndeler. Ben mavi miyim kırmızı mıyım bilmiyorum. Galiba maviyim. Evet ben maviyim. Zaten maçın bitmesine çok az kaldı. Beni öldüremeyecekler. Silah seslerini duyuyor musunuz? Bakın şimdi bitiyor maç. Az kaldı. Bitti. Maç bitti. Bak ben mavi takımdaymışım demek. Kaybettim.
Arkadaşlar ben kameramı şuraya alayım ya da buraya almayayım. Şurada dursun o zaman. Tamam. Çünkü reklam çıktığında oraya basıyorum ben çünkü. Kameranın yerine. Evet, devam ediyorum. Arkadaşlar bir de bu oyunda zombi modu da var. Yani zombileri öldürme oyunu. Yani zombi öldürme modu yani. İsterseniz bir de onu da deneyelim. Hemen deneyeyim şurada. Yine reklam. Oyunda da hep reklam giriyor. Demek ki bu oyun ara sıra reklam içeriyormuş. Mesele. Evet, gördüğünüz gibi ben burada birkaç tane değil hepsini tamamlamışım. İsterseniz birincisinden başlayalım. Hangi silah alayım? Onu zaten pompalı tüfekle saldırıyorum. Pompalı, pompalı tüfekle ateş ediyorum zaten. Bakın arkadaşlar, şimdi zombiler buradan geliyorlar. Ben böyle bunlara sıkacağım. Dur, ekran bir donmasın. Oğlum ekran donuyor, kamerayı oynatamıyorum. Evet. Bir zombiyi daha öldürdüm. Ana zombi yok oldu. Biraz önce oradan gelen zombi yok oldu. Kazandım birincisini. Gördüğünüz gibi yani. Bu ne ya? Oyuna yeniden giriyor bu. Neden ki? Oyundan attı ya. Bir dakika arkadaşlar. Oyuna gireyim, ondan sonra videoyu videoyu Evet arkadaşlar. Oyuna tekrar giriyorum. Biraz önce oyundan attı nedense. Acaba güncellenmesi mi gerekiyor? Sanmıyorum. Bak gene oyundan attı.
Arkadaşlar maalesef birkaç kez denedim. Şey, galiba oyunda bir sıkıntı oldu. Sıkıntı olduğundan dolayı maalesef devam edemiyorum. Sanırım oyunun güncellenmesi gerekiyor ya da oyunda bir sorun oldu. Bu yüzden sürekli atıp duruyor oyundan arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, o zaman bugün de videomuz bu kadar olsun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri de açmayı unutmayın. O zaman sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.